İşte Amerika'da Kültür Bakanlığı yok. Çünkü ihtiyaçtan yok. Bazı şeylerin yokluğu varlığına değil. Aydınları ek iş yapan toplumlar karanlıkta kalmaya mahkumdur. Değerli hocamız Profesör Doktor Ahmet Aslan harika bir cümlesi var. İnsan zannedildiği gibi bi- biyolojik bir canlı değildir. Aslında kültürel canlıdır der. Onu bu kadar yaşadığım, yani kırk yıldır kitapların içinde olmaktan e, olduğun zaman çok daha iyi anlıyorsun aslında hocanın ne demek istediğini. Dünya klasikleri diyebileceğimiz e, romanların hemen hemen hepsi çok uzun süre, yani yakın zamanda bile böyle rüyalarımın bir parçası olur mesela. Zaten roman okumamak sizi ne muhasebeci olabilirsiniz, ne tüccar olabilirsiniz. Benim şeyim çok serttir romanda. Her ülkenin düşünürleri, yazarları, aydınları, münevverleri bu iki eseri aşma noktasında mücadele gösteriyor. beş yüz yıldır nasıl Shakespeare'i aşamadıysak ondan sonra edebiyat dünyası bir sosyoloji gibi, tarih gibi birçok alanın kurucu ismi olmaya namzet işte İbn Haldun'u aşmakta tabii ki tırnak içinde neredeyse imkansız.